Bak oğlum ha, ha öyle. Oynaşma kardeşim bak. Hücum planımız bu şekilde.
Aynen.
Messi'yi buraya koydum. Ee, ben solda istiyordum ama solda oynamam dedi. Karısını siktim. Böyle devam ediyoruz ama bak Emran bak amına koyarım Barbaros harekatına böyle gidilmez. Orospu çocuğu burada İkinci Dünya Savaşı hücum seti kurdu amına koyayım, bize bak.
Nasıl birliği ama?
Oğlum beş defa bak dört tane forvet bak koymuyor bak seksen altı kadar koymuyor amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, nereye gittin lan?
Kuzi neredesin lan? Oğlum yok oldu adam. Ari polisi arıyorum. Polisi arıyorum.
Polisi arasana. Polisi ara.
Geldim amınıza koyduklarım.
They say you can't drink and drive. So why is there a bottle opener in every car?
Berkay Bey, ben bir tane karamel macchiato alabilir miyim?
Ya dur şunu sikerim kamikatını mamuk şeyini amına koyayım.
Senin şafak kaç?
yüz yetmiş dokuz batıyor.
yüz yetmiş dokuz batıyor. Sen yaraymışsın oğlum, bitmez askerlik.
Dikkat et la.
Arkadaşlar ben yeni kapatıyorum. Kendinize nasıl bakarsanız bakın. Bir şey söylemek istemiyorum.
ביי, בהצלחה. הבא בתור. בסדר? תגיד לי, מה אתה דפוק? מה זה זה? אחי, מה שהראית לי, מה אתה רוצה? זה? זה מה שרצית? זה? קיבלת.
Değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabilmesi.
Koydum çocukları. Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim.
Efe, sevgilin zengin olsun mu, fakir olsun mu?
Fakir.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz,
I'm the, I'm the.
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Benim de duygularım var. Kalbim var mesela. Çok kırılıyor.
Kurt. Kurt seni çok seviyorum, o yüzden sana büyük bir lokma bırakacağım. Bu yeterli olur. <laughs> Kurt gel. Gel oğlum, akşama kadar kemir. Gel. Nasıl? Nasıl oğlum? Al bakalım, bu senin. Kaşlar seni. Teşekkür. Teşekkür diyor. Orospu çocuğu. Böyle mi teşekkür edilir? Amına kodumun evladı.
Buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Oh, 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 okay. Lamborghini Mercy.
Ama yeter artık bak, sabahtan beri TikTok miktok, ananın ruhuna paspas çekerim.
Sen olursun kuzikeri, sen istersen. Wings ananın gülüşüyle.